Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün şanslı kutular oynuyoruz ve yanımda Berk var.
Merhaba arkadaşlar, ben Berk.
Ortaya koş, sonra East'e gidelim.
Allah. Oha, Diamond'la pile zombi çıktı.
Aha, yemek çıktı da aldım. Hiçbir şey çıkmadı. Oha, birine direkt öldüren şey çıktı. Ten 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 diye bir ses çıktı ya. Ha, Giant zombi var burada. Aa, bana bir, bir bok oldu. Ya yandaki herifleri öldürelim.
Of, Snowball o Destruction'ım var.
Ağzınız kaç kaç. Kaç, o, o yer bizi. Kaç, kıyıya kaç. Gel şuraya, gel gel benimle gel. Aa, süper soup çıktı. Bu iyi bir şeydi ama tam ne olduğunu unut, hatırlamıyorum. Dikkat et, şurada çukur var.
Nerede?
Şurada.
Ne oluyor girince çıkamıyor muyum? Çıkamıyorum tabii.
Ölüyorum. Aa, almış biri buraya ve diamond çıkmış herif hayvan gibi. Odor çıktı birine. <laughs> Odor çok komik ya.
Abi ben, ben koşamıyorum şu an.
Villager çıkıyor, gebertiyor böyle. <laughs> Ha.
Gel hemen şuraya gidelim.
Gel gel. Oraya değil, gel. Beni, beni takip et. Ben proyum. I am pro. Ha, şurada var bir tane. Ay düştüm. <laughs>
Of, yemeğe ihtiyacım var.
Hayır, zombi çıktı. Hayır. Aa, ki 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 ki. <laughs>
Ne diyorsun?
Bilmiyor musun sen onu? Aa, ki ki ki.
Neydi o? Tanıdık geliyor.
Oo, biri gebermiş burada. <laughs> on bir diamond buldum. O lucky boot çıktı. <laughs> on bir diamond var, sheep shooter var. <laughs> Abi çok iyi.
Bana da leather üstlük çıkar işte.
Neredesin sen? Ben binaya giriyorum burada. Ha, gördüm seni. Arkandayım.
Hayır. Allah.
Gel. Sheep shooter çalışıyor mu bakayım? Çalışmıyor. Ne yapacağız?
Allah.
<laughs> Şey, e, chest çıktı değil mi? Chest'i açtın, patladı değil mi?
Hayır, chest bir direkt patladı yani.
<laughs>
Chest çıksa iyi. Aha dur, şurada bir herif var ya.
Aa, koyun, şey, koyun dedim lan, ineğe. Küçük inekler, küçük inek.
Gel şurada bir herif var, alalım.
Aa, patladı hepsi. Oğlum bu inekler ra- radyoaktif. <laughs> Ben binadayım ha bu arada, gel binaya.
Gel şu herifi alalım gel.
Yemek neredesin? Yukarı gel bak, öleceksin şimdi. Öleceksin, öleceksin.
Aldım lan herifi, aldım, sen ne diyorsun?
Kill left.
İki tane herif aldım galiba, hatta yok bir tane almış.
O kadar da değil. <laughs>
Bu niye ölmedi?
Bilmiyorum. O yemek.
Heh, onu da aldım.
Tamam gel. Ben hayvan gibi itemler buldum. Hayvan gibi ama bak bu büyük.
Bir tane daha herif var, dur onu da alayım hemen.
Geldim.
Onu da aldım.
Nerede lan? Neredesin? Koordinat ver.
Suyun içindeyim. Koordinatım suyun içi.
<laughs> Koordinat ver. <laughs> Hangisi oğlum?
Yalnız tek başıma az önce üç kişi aldım ha.
Nerede koordinat? <laughs> Nerede koordinat diyor? <laughs>
Görmüyor mu beni?
Görmüyorum. Dur şurada bir chest var. Aa odur! Allah! <laughs> Patladı ya. <laughs> Çok komik.
Ya arkada bir...
Al sana bunu. Bak çalışıyor mu? Bana atma da. Çalışmıyor değil mi?
Dost kazığı.
Al yemek. Bayağı yemek var. Al leather da vereyim sana. En dandik yemeklerimi attım. Neyse dur biraz adam akıllı bir şey atayım yem.
Oha Mutton ne lan?
Wool atıyorum sana. Düşün. Onun ne olduğunu tam bilmiyorum ama olsun. <laughs> Gel şey helikoptere gidiyoruz gel.
Domuz. Yo.
Helikopter.
Ben gelmiyorum. Ben asi.
Gelme.
Ben asi çocuk.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Saçları.
Bug mı oldu biraz?
Şurada bir herif var. Şurada bir herif var.
Nerede görmüyorum. Üste çık. Çık üste. Aha herif var hakikaten. Gördüm. Dövelim. Hadi dövelim onu.
Lan dur o chest'i nasıl al?
Lan. Oha şu an hiç lag yok. Herifi alacağım.
Yay ok çıktı.
Herif aşağı atladı, ben de atladım. Aa geberttim herifi. Sana lucky boot çıktı.
Niye bana çıktı?
Şey çünkü bende var. O on sekiz diamond'ım var. Oh yeah. <laughs> Herif şey full set dizeceğim şimdi. Gel gel. Atma. Atma lan. Oha patlıyor.
Oha. Sana mı geldi o? Oha Lucky olmuş lan bu bana çıkan.
Hı. <laughs> Al al. Al.
Ne işe yarıyor King bu? Oha.
O zırh falan sokuyor yani. Al şunu da al. Insect. Bir bokuna yaramayacak ama.
Bana ok ver ok. Varsa.
Ee, yok.
Ok.
Şey dur dur. Şey yapacağım. Full set yapacağım kendime. Cidden şaka yapmıyorum.
Diamond. Diamond mı?
Evet. <laughs>
Ha tavuk var burada. Yaklaşınca çıkın yazıyor. Neredesin oğlum sen?
Full set yapmakla meşgulüm kanka, ne yapalım. Zenginiz. Oh shit. Aa gel gel.
Bana da
İki, iki diamond lazım. Al sana şey. Ee, şunu verebilirim sana.
ver bana. Yasin abi besle beni.
<laughs> Attığım itemler çok O P yalnız. <laughs>
Oğlum elimde Lucky Bomb var.
Bak abi full oldum ya. Efsane O P oldu şu an.
Tek okuma bakıyorsun King.
Hı hı. <laughs> Hadi gel aşağı inelim.
Factions to open in a few hours dediğin ha.
Aslında böyle adam akıllı oynadığımızda bir bölüm şey olabilir yani. Bir bölümlük bir... Aa bu ne lan? Adı var. Çiki. Çiki.
Lan ben ona seviyordum.
<laughs> Bu ne lan? Şurada bir koyun mu var? O ne öyle? Anvil var orada. Niye? Tavşan mı bu? Allah kudurmuş köpek.
Aha dur, death, deathmatch başlıyor gel.
Orada bir şey sıkışmış. Ona gitme. Zombi. Süper sup'u yemem lazım şeyde. Deathmatch'te.
Ne oluyor süper süper deyince?
Bilmiyorum ama galiba böyle güçleniyorsun. Ya böyle zıplıyor, yüksek zıplıyorsun galiba.
Değişik şeyler oluyor.
Öyle bir şeydi yani, hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Bu bölüm aslında uzun oldu ya. Ben bunu tek bölüm mü koysam? Aa şurada bir tane şey gördüm. Chest. Chest. Oha double chest var. Oha oha üç chest var lan. Yok ikiymiş. Aa burada biri ölmüş. Yemek çıktı.
Oley wool çıktı.
Hmm, bayağı yemek çıktı bana yalnız, al. Al sana yemek al.
O bende de var baya.
Al diamond atayım al. Gözün doysun falan.
<laughs>
<laughs>
Yalnız ben P V P'de yiyeceğim hepinizi biliyorsun değil mi?
Ya bende kılıç yok ya. Kılıç versene bana, herifleri dağıtayım. Oğlum herifte sheep shooter varsa P V P'ye bakmıyor. <laughs> iki saniyede başladı başladı. Gir gir dur. Oha! <laughs>
Oha.
Öleceğim. Yardım. Oha vuramıyor lan herif bana. Ben bunu yerim. Dur dur beni öldürme ha. Dur dur. Oğlum herif bana vuramıyor. <laughs> Yarım canım. Oha full set oldum. <laughs> Dur dur bekle. Diamond var mı?
Aa!
Okum bitti değil mi? <laughs> Bende on altı tane ok var.
Hayır.
Al sana zırh vereyim. Al. Şunu atayım.
Güvenmiyorum.
Şunu atayım. Güven. Aa bir dakika, süper soup varmış bende. Al bir te- göğüslük verdim. Ok verirdim vermem. Çünkü sende şey var. Al.
Oğlum ver ok ver. Okum yok. Kalmadı.
Ha, bana ne oğlum? <laughs> Bende de tahta kılıç var.
Hadi baş.
Bak. Neyse. Hadi baş... Ee, bir dakika. Başladı. Başladı.
Ne oluyor?
<laughs> Yarım canım kı- <laughs> Yalnız bir şey değil mi?
Teleport oluyorum.
Bir buçuk canım gitti. <laughs> Altın elma. Oğlum süper soup çok iyi bir şeymiş lan. Böyle hızlanıyorsun falan. Baksana. İtem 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 item. Full set yaptım lan. Çok iyi. Dur lan. Biri daha varmış gibi gözüküyor sanki.
Oha lan yukarı bak, bir herif var yukarıda. <laughs>
Ne oluyor lan? Senin yayın yok. Ben de gelmedi bana yay.
Lucky Ball ya. O herif nasıl orada şu an?
Oha hakikaten lan hack.
Come here.
Hiç kırmızısın.
Yalnız o beni alır lan. Ben setimi giymedim.
Yayım düşmedi mi sana?
Oğlum gelmedi yay.
O kötü olmuş.
Nerede? Bir dakika dur. Yay hakikaten yay gelmedi ya. <laughs> Blok var.
Hala orada elinde di- diamond tutuyor. Hiç ama bas göz.
Ne kadar aptal biri bu ya. Ne kadar aptallar var ya.
Nasıl çıkabilir ki herif oraya?
Ya kesin hack ya. Kesin.
Ya yok, Ender Pearl almıştır yüzde doksan.
Bana... Şş, aynen. Şerefsiz ya.
Git direkt normal kılıçla vur be oğlum be.
Vurulmuyor.
Ciddi misin?
Ağzına sıçtım o herifin ya.
Cidden vuramıyor musun?
Hayır.
Şaka. Aha.
Ah! Kazandım! Oo! Allah'ım! Oh be! Geber pislik herif, seni banlatacağım. Nerede o? Adı ne? Nicky Goodman. Kesin Türktür. Ağzına sıçtım senin. Şerefsiz. Ah, içim rahatladı şu an kazanınca, biliyor musun? <laughs> Böyle hayatı <laughs> böyle bir rahatlama yok yani.
Bak.
<laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. O herifi banlatacağım. <laughs> Bot ile mesaj atacağım. Abi ya yuh ya, bu kadar şerefsiz. Kesin Türktür var ya. Ulan işte bu yüzden <laughs> söylemiyorum size server, server I P'si. <laughs> Şaka yapıyorum aynen.
Şaka yapıyor arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler. Evet, bir sonraki videolarda
Lütfen, e, lütfen videoyu beğenip paylaşıp abone olup yorum atmayı unutmayın.
ve
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
görüşmek üzere.